Manas Üniversitesi Türk-Kırgız dostluğunun, işbirliğinin belki de en güzel örneklerinden biri. Yanımızda çok değerli hocamız Sebahattin Sivrikaya var. Sebahattin Bey, Manas Üniversitesi, Manas Türk-Kırgız Üniversitesi Türk Halk Dansları Topluluğu kurucusu ve yöneticisi. Burada gerçekten güzel hizmetleri olan bir öğretim üyesi. Şimdi bize birkaç güzel türkü söyleyecek.
Pencereden bir taş geldi, pencereden bir taş geldi. Ben zannettim mamoş geldi. Ben sandım ki mamoş geldi. Uyan uyan mamoş uyan. Uyan uyan mamoş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi? Eyvah eyvah mamoş eyvah. Eyvah eyvah mamoş eyvah. Tabip getir yarama bak. Tabip getir yarama bak. Evlerinin önü kavak, evlerinin önü kavak. Mamoş giyer kara kalpak, mamoş giyer kara kalpak. Kör olası zalim felek, kör olası zalim felek. Bırakmadı muradan ah, koymadı ki muradan ah. Eyvah eyvah mamoş Eyvah. Di kalk mamoş mamoş di kalk, başımıza yığıldı halk, başımıza yığıldı halk.
Kırgızların halk çalgılarından, yaylı çalgılarından, geleneksel çalgılarından bir tanesi. Bunun telleri atın kılından yapılmış.
Atın, cılkının kuyruğu.
Cılkının
Жылкынын куйругу, айгырдын.
Cılkının kuyruğundan.
aygırı.
Aygırın kuyruğundan. Bu neden yapılmış bu ağaç?
Бул өрүктөн жасалат өзү.
Erik ağacına yapılmış.
Өрүк.
Bu bizim kemençeye okşaş. Kemençe.
Окшоштугу бар. Бар ошол кылдуу аспаптар.
Düşündünüz mü? Evet. Bizim kemençeye çok benziyor.
Bizim kemençe yani yapı olarak, yapısal olarak benziyor.
Evet.
Yalnız tekne kısmı, iç kısmı bunun boş. Deri kısmı da şuradaki görünen deri parçası, bu da deve derisinden yapılmış.
Ya bu bayağı bir özenilmiş yani.
Evet, yani özellikle otantik geleneksel, Kırgız geleneksel motifleri.
Çok özel bir çalgı bu. Burada da bazı motifler var. Geleneksel Kırgız motifleri.
Evet. Konservatuarımız öğretim elemanlarından, orkestramızın elemanlarından Yusuf Bey, evet, hem kıyak icracısı hem ağız komuzu, cıgaş komuz icracısı
O zaman bir ağız komuzu da dinleyeceğiz.
dinleyeceksiniz.
Tamam o zaman.
Kendilerinden dinleyeceksiniz.
Rahmat, Yusuf.
Hem kıyakta hem de ağız komuzundan birer tane küy dinleyeceksiniz.
Tamam.
Kırgız geleneksel.
Bir küy dinleyelim. Rahmat, teşekkürler. Sağ olasın.
Şimdi de Manas Üniversitesi bünyesinde faaliyet gösteren orkestraya kulak kabartıyoruz.
Kırgızistan denilince akla ilk gelen Manas destanıdır. Bir Manas ozanının sözlerine dikkat kesiliyoruz ve tarihin derinliklerine uzanıyoruz.
Акыл кебин кийейин, абалап учуп жүрөйүн, ааламда кандай алптар бар, алардын жайын билейин. Чын кожо менен Толтойго чыр салчусу бар болсо, чыгырып келип кийейин деп, ошондо береге пери кыз ойлоп амалды, бетине тосуп шамалды, көктөн издеп тапмакка көңүлгө жаккан адамды куу болуп учтуң асманга. Эми кудайдан гана издеп баралжың.